Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Discord videosuna hoş geldiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi müthiş bir avatar dekorasyonu bedava oldu. Şu anda da ben kullanıyorum. Nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor. Katılırsanız sevinirim. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Katıldıktan sonra görev kodu quest kısmı var kanal olarak burada. İki farklı yöntemle yapabiliyoruz bu görevi. Normalde 15 dakika League of Legends oynamanızı istiyor sizden. Ama oyun yüklü değilse, benim gibi hiç indirmediyseniz falan, oynamadıysanız çok kolay yapabileceksiniz. Üstteki iki link aynı dosyayı indirtecek sizlere. Dosyamız bu. Kod yöntemiyle yapmak istiyorsanız buradaki her şeyi CTRL A, CTRL C ile kopyalıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar görevler kısmını açıyorsunuz. Bakın buradan mesela Atakhan'ın Garez Haresi olarak geçen görev League of Legends. Ayrıca Discord Orbs görevlerini de bu şekilde yapabiliyorsunuz ama CTRL Shift I yapıyoruz. Ve buraya Allow Pasting yazıyoruz çift tırnak içerisinde. Mavi olduysa genellikle kabul ediyordur. Kabul etmiyorsa tekrardan diğer yöntemlerini de yazabilirsiniz. Diğer şekilleri şu şekilde. Genelde Discord Canary kullanıyorsanız zaten bunları yazmanıza bile gerek kalmıyor ama hatırlatmakta fayda var. Onun dışında yine bu kanalın altında bulunan yorumlar kısmında da bırakacağım videoyu izlerseniz orada kod yöntemiyle uğraşmadan veya kod yöntemi size hata veriyorsa çok daha basit bir yöntem var. Onu da göstereyim. EQCode pluginini kurduğunuzda zaten görevler bu şekilde gözüküyor. Sağ üstte Complete Quest kısmı geliyor. Kabul ettiğiniz son görevi bu tuşa bastığınız anda yapmaya başlıyor. Hemen şöyle göstereyim. Bir defa daha basalım. Bazen birkaç defa basmanız gerekiyor. Şu yeşil olacak zaten şimdi. Birazcık bekleyelim. Bu arada ben ana hesapta mesela kod yöntemiyle yaptım. Fakat yan hesabımda bu yöntemle yapıyorum. Aynı gördüğünüz gibi yeşil oldu. %1 olsun, videoyu kapatalım. <laughs> O zaman daha iyi anlarsınız. Evet, %1 oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Kod da yazmadım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın ve bay bay.